Ben buradan açık konuşmak istiyorum. Daha çok cinayetler olacak. Bu uyuşturucu maddeyi içen adam sonunda ne olur? Esasında ben uyuşturucu kullanmamışım. Uyuşturucu madde beni kullanmış. yirmi bir yaşında çocuk öldü. üç gün sonra unuttular. on dokuz yaşında bir tane kız çocuğu geldi. Burnundan çektiler. on dokuz yaşında bir kız Atatürk'ün öldüğünü bile söylesen inanmazlar. Dün akşam rakı içtik derler. Paranızı, namusunuzu, canınızı kaybedersiniz bu maddeyi kullanırsanız. Ailem haricinde hiçbir şey bulamadım. Ha, zararını da anlatıyorum. Ben şu anda bu met içenlerin peşindeyim. İçki için kardeşim, alkol için her köşe başında var. Ver yüz lira, iç, yat, sız, sabahleyin kalk işine bak. Ama bu met içen adam üç gün uyumuyor. Ondan sonra halüsinasyon görmeye başlıyor. Burada geçen bundan dört beş ay önce şu organize sanayinin önünde yirmi bir yaşında bir çocuk öldürüldü. Neden öldürüldü?
Nedir abi sebebi?
Ee, bunlar iki üç arkadaş Soma'ya gittiler. Soma'dan uyuşturucu maddeyi aldılar. Gelirken çektiler. Kafaları güzel oldu. İşte burada on gram vardı, beş gram vardı, üç gram vardı.
Bunun kavgasına düşüyorlar.
Bunun kavgasından sonra bunlar halüsinasyon gördükleri için bunlara ne söylesen inanmazlar. Atatürk'ün öldüğünü bile söylesen inanmazlar. Dün akşam rakı içtik derler. Çünkü bunların sabit bir fikirleri vardı. Aynı bu dün o şeyde olan olay gibi.
Maalesef üzücü bir olay gerçekleşti.
Evet, şimdi o maddeyi kullanmasaydı o şahıs, yani hiçbir madde kullanmasaydı, uyuşturucu veya alkol kullanmasaydı, devlet memurunun karşısında ağzından yanlış bir kelime, bir A harfi bile çıkmazdı.